Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Ee, bu videoda bu arada hepinize selam diyorum. G T A dördün ilk bölümünü çekiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Ee, G T A dörtte işte böyle bir şey. İki tane karakter çıkıyor başta. Episode from Liberty City yazıyor. Bu PlayStation için çıkanı. İki karakterden birini seçiyoruz arkadaşlar. Ben burada Grand Theft Auto Lost and Damned yazıyor. Burada da Grand Theft Auto The Ballad of Gay Tony yazıyor. Ee, ikisinden birini seçiyorsunuz. Ben şunu seçeceğim. Ee, iyi seyirler diliyorum. Açılıyor. Evet, bunu seri yapacağım arkadaşlar. Müzik yakıyor. Yeah. Oo. Eli şişeyi açmış bir karı. O paraları olan adam. Oo, altın makinalı tüfekli genç. Şarap koyan gözlüklü adam. Ve dans eden kaslı mükemmel adam. Bu bu kadar mı resim var yani? G T A dörtte şu kadar resim var. Ayıp ya. Ama azmışlar resimleri gerçekten. Şimdi The Ballad of Gay Tony oynuyoruz. Bakalım. Ee, ben o adamı beğendim. O yüzden seçtim. Ee, hadi bakalım. Bu da güzel bir seri olacak diye umuyorum. Şimdi öncelikle G T A beşi de seri yapabiliriz. Ee, G T A beşi de aynen. G T A beşi de seri yapacağım. Assassin's Creed üç de seri olacak. Ee, evet de oyundaki ses yok oldu. Heh, açılıyor herhalde. Starting a new game. Evet, oyun açılıyor. Başı başı başı. Ee, bu arada arkadaşlar biraz konuşmalar oluyor yani e, oyunlarda. Ben o konuşmalara geçeceğim çünkü çok uzun oluyor. Ee, süremizden de gidiyor yani. O yüzden o konuşmaları geçeceğim. Kusura bakmayın o yüzden. Şu an benim hedefim on abone olmak.
Hey, yo.
Aa, başladı herhalde. Evet.
I'm gonna take these rookies downtown.
Benim hedefim on abone olmak. Gide gide gelişeceğim bu. Gelişeceğim inşallah.
What's your name, son?
Diyeyim. Heh, başlıyor.
Sweet, man.
Ha, bak buraları geçeceğim. Ha, çarpıyla geçiliyormuş. Zaten genellikle hep o tuşla geçiliyor ama bazen yuvarlak da olabiliyor. Ee, geçeceğim çünkü bayağı bir uzun sürüyor ya. Hepsi on beş dakika video çekiyoruz. Hatta otuz dakika video çekiyoruz. otuz dakikanın yirmi dakikası resmen şu konuşmalarla geçiyor.
I need to go to Hercules.
O yüzden pek de güzel değil. Çok uzun oluyor çünkü. Hiç kısa görmedim yani. Ne? Şunlarla sürülüyor.
Give it up, Tony.
Ay çarpacağım lan.
Where the cash? Go Tony
Oo, güzel oyun lan bu. Çok güzel. Oh yes. Evet. Evet. Şimdi e, soranlar var mıdır bilmiyorum ama bu oyunu oynayıp bitirdim mi falan diye. Ben bu oyunu oynadım. Onu söyleyeyim ama bitirmedim. Ben bu oyunu oynadım ama bitirmedim. Pek de görev yapmayı seven birisi değilim ama sizler için yapmak zorundayım. Ee, bu oyunu oynadım. Ee, şey diğer adamı seçmiştim. Bu adamı seçmedim anlamı. Tövbe yarabbim. Ya baştan başlamak çok sıkıcı ya. Tam baştan başla hadi. Hadi oğlum. Sıkarım bak ha. Sıkarım. Anladın mı la falan. Heh. Öyle işte yani. Yani yani. Diğer adamı seçtiydim ve bir bölüm yaptım böyle motosikletli bir yerde, sonra <clears throat> YouTube kanalı açayım çekeyim falan dedim, öyle yani. Çok da oynayan birisi değil. Bir kere oynadım. Ama gerçekten güzel bir oyun. Seviyorum böyle oyunları. G T A'nın oyunlarını ben zaten hep seviyorum yani. Ben G T A'nın belki de şu an tüm oyununu oynamış olabilirim ama G T A beşi sizlerle oynayacağız. Assassin's Creed üçü de zaten sizlerle oynadım. Daha hiç bilmiyordum. Ee, şeyi de sizle oynayacağım. G T A beşi falan. Bu oyunla God of War üçü oynadım. God of War üçü bitirmedim. Yani onu da sizlerle oynayacağım. Yine o aynısı olacaktı. Öyle taksinin ta ağzına. Işık diye bir şey var değil mi? Ben uyumuyorum, siz uyuyun. Şerefsizler. Sonra arabamız gidiyor, bir daha baştan başla. Evet, arabayla gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Evet, evet, evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, geldik falan geldik. Ama nereye gideceğiz lan? E bura, ha şu ok değil mi? Oraya duracağız. Durdum. Geç. Vallahi artık geçmek istiyorum yani. Çok sıkıcı oluyor konuşmalar. Maisonette dokuz nokta. Oraya mı gideceğiz şimdi? Amaç bu mu yani? Çok mu uzak? Yo la, şuraya basıp tutunca yo. Şuraya hemen ha. Şu ok, okta duralım. Durduk. Loading doluyor. Bekleyelim. Yükleniyor diyor. Aha geç geç. Oh kulüp yes. Hangout of the kulüp. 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 Kulüp.
Maisonette number
Kulüp.
numero nove Maisonette.
Kulüp.
I'm so glad we came here.
Bu ne şimdi? Bunlarla eğiliyoruz meyiliyoruz. X'e basılı bas çek bas çek. Ne oldu la? Tony. Tony ile konuşuyoruz.
You know who it is? I don't know anything about it, but take care of it, Luis.
Call press. Şuna, şuna basıp tutunca bas çek. Allah belanı vermesin. Kolu düşürdüm elimden. Şuna bas. Çarpıya bas. Bir daha mı çarpıya bas? Ne yapayım? Arıyorum. Aramayayım lan. Niye arıyorum? Allah Allah. Salak mısınız lan siz? Nereye gireceğiz lan? Şuraya mı gireceğiz? He. Evet evet. Doluyor. Yine mi?
Why you laying your hands on me, man?
Geç. Bıktım. Loading. Yine doluyor.
Knew that club of yours was bullshit. You gonna take us back to the heist or what?
Arabaya bineceğiz. De çok karanlık ya oyun. Biraz ışıklandırmalar açalım. Ben bir şey görmüyorum. Heh şöyle ya.
Oh, yeah.
Heh aha şu işte. Hiçbir şey göremiyorsun ki.
Those corners.
Şimdi görüyorsun ama.
Junkies need guns, rain, sleet, or shine.
Hayda. Bu araba benim mi değil mi?
You a pussy?
Heh, böyle ezerim orada mal gibi durursa.
You can beat a burger shop than risking a bit on the corner.
Evet yakın mı? Yok uzağa benziyor. Uzağa benziyor.
Shit. Think Enrique could get a job at Burger Shop? What's your I Q, H? seventy-six, motherfucker. What they gonna let you do at Burger Shop when I Q so They just probably let me wash the goddamn dishes.
Ah geç şuradan. Evet. Ah. Uy. Ön gitmiş arabanın ön gitti arabanın arabanın.
They don't even have
Arabanın ön gitti.
All this shit is polystyrene.
Ah.
There ain't another job in the city for to do.
Son anda.
Hourly wage You don't get no pussy working burger shop.
Çok mu uzak lan? Yalnız arabanın gerçekten ağzına yani ettik.
Them Ivy League motherfuckers can't find work.
Şuradan şöyle geçer miyim? Geçtim.
Corners, man. Work.
Kontroller çok da kolay değil ha bu oyunda.
Man.
Mesela polise toslarsınız böyle.
Any of us to go away again. Come on board with us.
Ağzına Lost the Cops diye bir yazı vardı hep G T A'larda, şu polislerden kurtul diye.
Start selling our own product.
Ve biz Lost the Cops olacağız. Yani polislerden kurtulacağız. Evet.
Yeah, just like old times.
Polisler hemen gider inşallah peşimden diyorum. İnşallah gidersiniz peşimden. Hadi gidin. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi.
Prison was the best thing that happened to you, fam.
Geliyor. Biri peşimden. Ah!
What are you talking about, man?
Ha gitti.
Before you went in there, you was a skinny little shit, and now you pumped up.
Gitti. Ya niye küfür ediyorsun ya?
Tell me that sugar daddy of yours would have been interested in the scrawny fucker that went away.
Küfür etmeden konuşsanıza. Şerefsizler.
Little Luis, little Luis.
What fuck? Shit. Ne bileyim. Motherfuck. Hepsini saydırıyorsunuz.
So much, man. Never thought about being grateful to you for signing me up to fight all them hairy-ass rapist day and night exercise.
Önümü göremiyorum. Evet böyle kamera dursun arkadaşlar.
Thanks, Luis.
Abi nasıl bir oyun yapıyorsunuz? Go to your apartment. Apartmanına git. Evime gidiyorum. Yanlış yerden gittim ama. Aynen şurada kısaltma var işte. Al bak. Niye uzun yol varken, kısa yol varken niye uzun yol yapayım ki? Niye? Yalnız araba patlayacak onu diyeyim de. La şu kamerayı niye şöyle döndüremiyoruz ya? Bok gibi kamerası var oyunun. He? Arabayı biz böyle nasıl sürelim lan?
No matter where I am or who I'm with, it vibrates.
Yakınmış lan ev. Dön.
So I can stop what I'm doing and read an job or I get eighty spam messages on the
Vallahi çok zor ha. Şöyle döndürmesi döndürmesi. Nere? Ha bura. Araba da yalnız tam patlayacakmış. Dumanlar çıkıyor. Son anda geldik. Oo, bura benim ev. The Ballad of Gay Tony. Evet, yüzde altmış altı ile bitirmişiz. Güzel. Evet şimdi. Şimdi şu buzdolabından yemek yiyebiliyor muyuz? Amına koydum onun şeyi. Şöyle bir dönsene kardeşim. Heh. Buradan yemek yiyebiliyor muyuz? <laughs> Zıplıyorum. Hadi geç. yüzde altmış altı orada durup duruyor. Heh. Yiyip içebiliyor muyuz? Yav. Yav yeter be.
Yeah, it's me, though.
Yalnız bak telefonu kulağında tutmuyorsun kanka. Görüverdim oradan.
Oh, great. I might just take a vacation then.
Come on, I was kidding. So that
Fuck that shit. I don't need any press like that. Not with the way police treat an ex-con in this town.
Have it your way.
Oh çok şükür. Heh, yiyip içebiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Su falan içemiyor mu şimdi bu adam? Ee ne yapıyoruz? G T A dört dediğiniz bu mu? Aynen şuraya git diyor. Buna bas çek. Ne oldu? Üst mü değiştiriyoruz şimdi biz? Bu dursun o zaman. Uyuyabiliyor musun? Gel gel. Uyuyabiliyor musun? Uyuya. Uyuya uyuya. Uyuyabiliyor musun? Uyuyabiliyorum. Şuradan kaydedek de oradan devam ederiz çünkü. Aha D J yazıyor oradan. Evet oradan kaydedelim. Devam ederiz. Evet şurada videoyu bitireceğiz. Kalksın da bir. Aa alarm çaldı. Evet iş günü. Evet. Lan ne yaptın lan sen? İzleyebiliyor muyuz? Evet izleyebiliyoruz. Çok güzel. Buna basınca kanal değişiyor.
Şunla sesler artıyor.
Come on, smack me around. Take that chair, hit it right across my head.
Şuna basınca
Bam! Because that's erotic. That.
kamera değişiyor.
My life is I'm telling you. And that.
Böyle bir şey. Buna basınca da çıkıyor. Tuvalet muvalet var mı? Yok mu? Bir tuvaletimiz eksik işte. Evet, burada videoyu bitirelim. Ee, bu videoyu beğenen, beğenmeyen, abone olan, olmayan, yorum atan, atmayan herkese çok teşekkür ederim. Ee, şurada durdurak. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.